3, 2, 1, hadi fırlat! Merhabalar hepinize. Ben Emlakçı Oytun Mertol. Bugün sizlere yeniden bir Beyblade'in tanıtımını gerçekleştiriyorum. Bu özel Beyblade biliyorsunuz. Beyblade Burst'ün birinci sezonundaki en güçlü Beyblade'lerden bir tanesiydi. Louis'nin Beyblade'i Lost Luinor öyle güçlüydü ki karşısında hiçbir Beyblade duramamıştı ve bu Beyblade'i şu an ben de sahip olduğum için oldukça mutluyum.
Hey Oytun, önünde Beyblade yok.
Önümde Beyblade yok mu? Beyblade'i görmüyor musunuz şu an?
Hadi ama nerede?
Aa, Beyblade'e görünmezlik özelliği uygulamışım. Hemen onu yeniden aramıza katıyorum. Şu an Beyblade'i görüyorsun değil mi?
Oh, nereden geldi ya?
Beyblade hep buradaydı videonun başından beri, sen görememişsin. Ama tabii şu koruyucu katmanını çıkardığımda onu daha iyi göreceksindir. Tıpkı söylediğim gibi Louis'nin Beyblade'iydi. Louis'nin soyadı neydi ya? Shirazagi miydi? Shirahaga mıydı? Shirahugara mıydı? Ben de tam anımsamıyorum ancak Beyblade Crawlers takımından Batuhan Akbulut var sevgili dostum. Onun en sevdiği Beyblade'çi Louis. Çizgi filmde görürseniz bu mavi saçlı, alevli, adeta bir Arjantinliyi andıran saçındaki alevi bana Herkül çizgi filminden 1997 yapımındaki Hades'i anımsatıyor ama Hades çok daha soylu bir karakterdi bence ona göre. Louis bana çok kaba geliyor. Bir türlü ısınamadım ona. Ancak sonuçta koleksiyoncu olursan bütün Beyblade'leri toplaman gerekiyor ve de çok güçlü bir parça olduğunu duydum. Bakalım Emlakçı Oytun Mertol'un gücüyle birleştiğinde Beyblade nasıl bir şeye dönüşecek? Öyleyse geçelim bunun kutusunu açmaya. Kameraman arkadaşım bu kez yepyeni biri. Soyadını unuttum.
Kalkan.
Mesutcan Kalkan. Takma adı da Jin Karuhama. Bana maket bıçağı ya da makas verir diye umdum ancak vermedi. Canı sağ olsun. Kutunun içinden çok özel şeyler çıktı. Öncelikle bir not. Dear Oytun Mertol, bana sesleniyorlar. Oytun Mertol 90 benim eBay'deki kullanıcı adım. Bana teşekkürlerini sunuyorlar. Okuyabiliyor musun? Bir yakınlaştır uzaklaştır deseydin keşke. Sevgili Mesutcan. Sanırım izleyiciler bu notları gördü. İşte bir sonraki alışverişimden %5 indirim kuponu. Elsa bu arada çok severim Frozen'ı. Bazı cosplayci arkadaşlar var, Elsa yapınca çok havalı oluyorlar gerçekten. Kullanım kılavuzunu açmam için tabii bir makas verir mi acaba bana sevgili kameraman arkadaşım? Evet, bencil değil, bana makas verdi. Louis'in soyadını araştıracaktı bu arada sevgili yardımcı arkadaşım. Buldu mu?
Ben de öğreneyim. Lui Shirasagi'ymiş. Evet, ben de aynısını söylemiştim sanırım. Gerçi 3 ayrı şey söyledim ancak. Şimdi bu parçaları sizlere tanıtacağım ancak her zamanki gibi bu aşamada yakın çekim tekniğine geçiyoruz dostlar. Çünkü her zaman ayrıntılı incelemede yakın çekim tekniği gerekiyor. İzlemede kalın. Yakın çekim tekniğiyle yeniden sizlerleyim. Şimdi gelelim Beyblade'in kutusunu bir yakından incelemeye. Lost Longinus 9 Spiral bunun orijinal adı Japoncasındaki. 9 sanırım bu ağırlık diskinde 9 parça olduğu için ona 9 demişler. Spiral'ı kullanıyorlar zaten. Burada saldırı, savunma, dayanıklılık ve benzeri patlama, patlatma türündeki özellikleri yazmış da hiçbirini anlamadım. Japonca bilgim oldukça zayıf. Beyblade'in Victory Volt React sağa, Lost Luinor ise sola dönüyor. Bunu göstermiş burada. Stadyumda neler yapabiliyor? D-Right, Takara Tomy ve benzeri lisanslar. İşte 3 yaşından küçükler kullanmasın. Vietnam'da mı üretilmiş? Çekik gözlüler. Kardeş ülkeler her şeyi her yerde yapıyorlar. Lui Shirasagi burada aslında fena durmamış. Hafif serseri duruyor. Ama bunu şu nasıl diyeyim, şu beyaz kürk gibi şeyi bizde kadınlar kullanıyor. Hani şimdi Louis'nin bunu kullanması bilmiyorum, bana pek de bir hoş görünmedi ama zaten sevmediğim karakter. Genelde göbeği açık karakterleri de sevmiyorum. Bir de böyle çok kadınsı giyinenleri. Sonuçta biz erkeğiz, öyle değil mi? Kadın Beyblade'çilere her zaman saygımız var ama kadınsı giyinen erkekler bana biraz itici geliyor çizgi filmlerde. Çoğunlukla da sevmediğim karakterler. Her neyse, bakalım kutunun içinde bir şey var mı? Kutunun içi boş. Şurada da barkodlar var. İşinize yarayacaksa bir yerlere okutabilirsiniz. YouTube kanalının bağlantısını koymuşlar. Kutuyu bitirdiğimize göre geçelim kullanım kılavuzuna. Kullanım kılavuzunu ters tutuyorum tabi. B66 bu ürünün kodu. Takara Tomy marka. Kutunun nasıl yapıldığını, çıkartmalarının nasıl yapıştırıldığını gösteriyor. Ve sonunda benim de sola dönüş bir fırlatıcım oldu. Hem de ipli. Evet, çıkartmaların yapıştırma yerleri, fırlatıcıya nasıl takılacağı, doğru çekiş fırlatma yöntemleri ve daha birçok ayrıntı. Bunların hepsini Japonca anlamasam da okudum, kavradım. Bunu fon yapalım. Burada özel bir kart var. Ürünün barkodu. Sanırım koleksiyona sahip olduğumu söylüyor. Arkasında bir şey yok. Bakalım burada ne diyor? İlginç bir makale.
Sanırım Japonya'nın Osmanlı İmparatorluğu'yla tarihindeki yaşadığı anlaşmalar, dostluklar, onları içeren bir şey. Belki de değil. Belli mi olur? Çıkartmalar burada. Ve asıl önemli parçaların açılımına geldi sıra. Bunu yapmak için en iyisi bir makas kullanalım. Makasla bunları kesmek gerekiyor tabi. Gerçi önce bir şu bantları mı çıkarsaydım? İşte bu emlakçının gücü. Emlakçının gücü de bir yere kadar. Makasımızı sonuçta bir parmak şıklatmayla kendimize kavuşturuyoruz. Özel fırlatıcı. Sola döndüren fırlatıcı. Bir bakalım döndürüyor mu gerçekten? Fa! Oo, neredeyse 30-40 santim geriye gitti. Şimdi de gelelim Beyblade'in parçalarını çıkarmaya. İşte bu makassız da hallettim. Tabii bu parça için makas gerekiyor. Şu parçaları da bir çıkaralım. Lost Luinor görkemli kırmızı gözleriyle bize merhaba diyor üzerindeki ürkütücü ejderha. Saldırı çemberi Hasbro olmadığı için bu arkada bir kod görmüyoruz. Güzel. Mavi renkli 9 ağırlık disk sayalım, 9 mu gerçekten? Gerçekten de 9. Demek ki bir şey biliyorlar gerçekten bu kullanım kılavuzunu yazan arkadaşlar. Bu da onun omurgası. Şimdi parçalarını birleştirelim. Normalde bu birleştirmeyi yaptığımızda diğer tarafa döndürürdük ancak bu kez saat yönünde çevirdik Beyblade'i. Şu an savaşmaya hazır Beyblade'imiz. Çıkartmalarını yapıştırmaya geldi sıra. Yine sizden bir 3 saniye süre istiyorum. 3 saniye sonra sizlerle görüşmek üzere. Çıkartmalarını yapıştırmayı tamamladın Beyblade'in. Lost Luinor. Gerçi bu Takara Tomy olduğu için Lost Longinus demek daha doğru olabilir. Şu an görkemli bir biçimde karşınızda. Bunun parçalarını yakından göstermiş miydim anımsamıyorum. O yüzden bir daha göstereyim. Sanki göstermemiştim.
Hadi bir daha bakın çocuklar. Aa, bakın malzemeden kaçmışlar. İçini maviye boyamamışlar. Ve son olarak da performans ucu. Saldırı. Lost Longinus. Şimdi bu Beyblade'in stadyumda gücünü sınamaya geldi sıra. İzlemede kalın dostlar. Mesutcan Kalkan'la kapışacağım. Az önce kutusunu açtığım Beyblade Lost Luinor'un şimdi stadyumda gücünü görmeye geldi sıra. Lost Luinor karşısında Uber Unicrest'e karşı bakalım ne yapacak?
<laughs> Bana karşı hiçbir şey yapamayacaksın Oytun. 3, 2, 1. Hadi fırlat!
Şimdi Unicrest saldır.
Unicrest.
Aa, Unicrest dedim.
Haha.
Ben Lost Luinor'u kullanıyorum. Kafam karıştı.
Unicrest saldır. Yok et onu Unicrest.
Şimdi Luinor göster gücünü.
Göster gücünü.
Ve onu ölüm çukuruna yuvarladı.
Hadi Unicrest, bir daha bunu yapma.
<laughs> Bence şanslısın çünkü patlamadın. Durum 1-0. Luinor önde.
3, 2, 1.
Biraz vur ateş. Ateş. Şimdi Luinor. Kayıp spirali kullan.
Hadi Unicrest.
Ejderha İmparatorunun gücünü göster. Şimdi Luinor göster gücünü. Unicrest tek başına dingin dingin dönüyor.
Come on, Unicrest!
Neyin peşindesin Şina, söyle.
Bana karşı hiçbir şey yapamayacaksın Oytun. <laughs> Ona karşı çok iyi dayandın Unicrest. Hadi bunu bir daha yapalım.
Ah! Olsun, kıl payı bir farkla da olsa Uber Unicrest birazcık sevindi.
3, 2, 1. Hazır. Ateş! Ateş!
Şimdi Luinor.
Hadi Unicrest, birazcık hareket et.
Luinor patlamanın gücü. Saldır! Luinor neden yavaşladın? Neden? Hız çalmak mı amacın?
Yine mi? Luinor, ne yapıyorsun? Bu kadar sevindirmek yeter.
<laughs> Çok güzel kazandın Unicrest. Hadi bir kere daha yapalım.
Durum şu anda 2-1. 3, 2, 1, hazır ateş! Hazır ateş! Şimdi Luinor, göster gücünü!
Göster gücünü. Uzun süre dayanmaya bak Unicrest.
Ejderha İmparatoru'nun ölüm alevi!
Now, Alicorn, launch!
Göster gücünü! Şimdi dostum, ölüm dokunuşu. Aynı anda durdular ha. Durum şu anda 2-1 yine.
Hadi ama Unicrest. Ondan daha uzun dayan.
Kez alacağım. 3, 2, 1.
3, 2, 1, hazır. Ateş!
Not so fast!
Şimdi Luinor!
Sağ dışına fırlattı.
Luinor'un gücü. Ejderha İmparatoru'nun gücü. İşte böyle stadyumun dışına atarım. Durum 2-2.
3, 2, 1, hazır. Ateş!
Ateş!
Yok et onu Unicrest!
Şimdi Luinor! Uçan palyaço balığı saldırısı!
Yaşamasına izin verme Unicrest!
Hadi Luinor, göster gücünü. Bitirelim bu işi. Kayıp spirali kullan. Ölüm dokunuşu.
Ölüm dokunuşu.
Hadi Unicrest, bir sonrakini kazanacağız.
Az sonra 4-2 yapacağım.
3, 2, 1.
Dur ateş. Hadi Luinor.
Patlat onu Unicrest!
Yok artık.
Yok artık.
There!
Hayır!
Bana karşı dayanamayacağını biliyordum.
Durum 4-2 oldu. Lost Luinor her nedenle çok güçlü olduğu söylense de benim elimde o gücü bulamadı demek ki. Sağlık olsun dostlar. Bugün sevgili dostum Jin Karuhama'ya yenildim. Dostlar, bugün sizlere Lost Luinor'u tanıttım. Kendisi oldukça güçlü bir Beyblade, yalnızca ikimiz arasındaki uyum o denli güçlü değildi ve dostum Jin Karuhama'ya yenildim. Bundan sonra şöyle bir karar aldım. Bir sonraki videoda hangi Beyblade'in tanıtımını yapacağıma siz karar verin istiyorum. Sizlere 8 tane seçenek sunacağım. İçlerinden hangisini en çok istiyorsanız onun kutu açılımını yapacağım. 2 tane. Bir tanesi Beast Behemoth, daha doğrusu Beast Battle Mode. Onun mor rengi, bende Hasbro'su vardı. Hasbro olunca da rengi başkaydı. Mor renkli Beast Battle Mode mu? Yoksa Jail Jormungand mı? Jumbo Jormuntor Hasbro'daki çizgi filmdeki adı da. Bu ikisinden biri mi? Yoksa Blast Genius Beyblade Burst Evolution'da o ünlü oyuncunun Beyblade'i, adını Joshua'nın Beyblade'i ya da Akira'nın Beyblade'i Atlas Anubion mu? Ya da Crusher Doomsizer Beyblade Burst Evolution'dan ya da Berserk Roktavor, sırasıyla Daigo ve Honcho'nun Beyblade'leri ya da başka serilere gidiyoruz. Dragoon Phantom ilk sezon, aynı zamanda da Beyblade Burst Rising mangasında görünen ya da Metal seriden Phantom Orion mı? Bu 8 Beyblade'den hangisini istiyorsanız lütfen yorumlarda belirtin. En çok oy alan Beyblade'in kutu açılımı bir sonraki videoda bizlerle olacak. İzlemede kalın dostlar. Bu videoyu izlediğiniz için ben Emlakçı Oytun Mertol teşekkürlerimi sunuyorum ve Emlakçı Oytun Mertol'dan sevgiler.
冴えない毎日、文句とかぼやいて、嫌なことがあればすぐにへこんだりだけど、いいとこ君に見せたくてそ。